Oyuncu transfer etmek için rüşvet alan teknik direktör George Graham. George Graham altı yıl formasını giydiği Arsenal'e hoca olarak döndüğünde aslında işler hiç fena gitmemişti. bin dokuz yüz seksen altıda başına geçtiği Arsenal'de dokuz sezonda ikisi lig şampiyonluğu olmak üzere yedi kupa kazanan Graham'ın yeşil zeminde herhangi bir problemi yoktu. Graham'ın problemi tamamen duygusaldı.
Tamamen duygusal.
bin dokuz yüz doksan dört yılında F A tarafından fark edilen bazı futbol paydaşlarıyla oyuncu menajerler arasındaki para alışverişi İngiltere mahkemelerini harekete geçirdi. Uzun süren soruşturmalar sonrası ortaya çıkanlar hayret verici düzeydeydi. George Graham bin dokuz yüz doksan iki yılında gerçekleşen John Jensen ve Paul Lydersen transferleri için menajer Rune Hauge'dan dört yüz yirmi beş bin pound rüşvet almıştı. Başta Arsenal olmak üzere tüm İngiliz futbolu ayağa kalktı. Soruşturmanın tamamlanıp suçun sabit görülmesiyle birlikte Arsenal George Graham'ın görevine son verdi. UEFA ve F A ise bu rüşvetçi menajeri tüm futbol aktivitelerinden on altı ay boyunca men etti. George Graham hatasını anladığını belirterek rüşvet aldığı dört yüz yirmi beş bin pound'u faiziyle birlikte Arsenal'e bağışlamış olsa da o günden sonra kendisine Arsenal'de bir daha asla yer bulamadı. Cezasını tamamladıktan sonra Leeds United ve Tottenham'da da tek direktörlük yapan Graham, rüşvetçi hoca kisvesinden asla kurtulamadı ve iki bin bir yılında futboldan tamamen uzaklaştı. Daha fazla futbol içeriği için Tek Stoper'e gelin.